Avrupa ve Türkiye'de eş zamanlı olarak gerçekleşen Avrupa Spor Haftası Samsun'da büyük bir coşkuyla kutlandı. Gençlik ve Spor Bakanlığı ve Avrupa Birliği Başkanlığı himayesinde düzenlenen Türkiye Herkes İçin Spor Federasyonu koordinasyonunda gerçekleştirilen Avrupa Spor Haftası Herkes İçin Spor ve Sağlık Günleri temasıyla Türkiye'nin seksen bir ilinde eş zamanlı olarak düzenleniyor. Avrupa Spor Haftası etkinlikleri her yıl yirmi üç otuz Eylül tarihleri arasında Aktif Ol sloganıyla Avrupa çapında kutlanıyor.
Tabii burada farkındalığı oluşturmaya çalışıyoruz. İnsanlara hareketli yaşamı öneriyoruz. Hareket, ne kadar hareket ederlerse o kadar sağlıklı olabileceklerini, sağlığına daha çok kavuşabileceklerini ifade etmeye çalışıyoruz, aktarmaya çalışıyoruz. Ee, tabii burada ayrı ayrı etkinlikler koyduk. İsteyen orada hem branşı yakından tanıma durumları oluyor, hem kendileri de spor yapma durumu olabiliyor. Ee, hemen giriş kısmında da bizim kurslarımıza kayıt yaptırmak isteyenlerin de ayrıca e, standlarımız var. O standlarda da kayıtlar başlıyor, oradan devam ediyor. Yani asıl amacımız e, sporu dolu dolu e, yaşatmak e, ve e, tüm iliklere kadar hissettirmek. Asıl gayemiz o farkındalığı herkese e, hissettirmek, e, spor yapmaya davet etmek. Bir önümüzdeki ayda e, amatör spor haftası olacak. O amatör spor haftasında da geçtiğimiz sene e, gerek okul sporlarında, e, gerek Anadolu Yıldızlar Ligi'nde derece elde etmiş çocuklarımıza, gençlerimize e, birkaç hediyemiz olacak. Sayın Valimiz takdim edecek onlara. Antrenörlerimiz, sporcularımız olmak üzere.